Hani hayat bir yolculuksa ve bunun bir başı ve sonu varsa, bu yolculuk esnasında zaman zaman biz duraklarda duruyorsak,
İş insanı ve yazar Seval Kirmit Yazar, Türk Kültür Merkezi'nin Doha'da konuğu oldu.
biz biraz aslında hızımızı yavaşlattık ve bir araya geldik. Zaman zaman hızımızı artırırız, zaman zaman azaltırız. Önemli olan doğru.
Sosyal alanda ve sivil toplum kuruluşlarında önemli çalışmalar gerçekleştiren, son olarak da çıkarttığı kitapları ile söyleşi gerçekleştiren Seval Kirmit Yazar, Yunus Emre Türk Enstitüsü'nün davetlisi olarak gittiği Katar Doha'da tecrübelerini Türk ve yabancı katılımcılarla paylaştı.
Ülkemizin insan hazinesiyle görev yaptığımız ülkedeki vatandaşlarımızı buluşturmak. Bu vesileyle hem Seval Hanım'ı ağırlamaktan hem de sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Gerçekleştirilen organizasyonda Hayata ve İnsana Dair Değerler adlı söyleşisini gerçekleştiren Seval Kirmit Yazar, katılımcılara yaşamın sırları ve hayata dair görüşlerini paylaştı.
Bu yolculuk esnasında zaman zaman biz duraklarda duruyorsak, şu an bugün bu enstitü bizim durağımız. Ve biz biraz aslında hızımızı yavaşlattık ve bir araya geldik. Zaman zaman hızımızı artırırız, zaman zaman azaltırız. Hani hayat bir yolculuksa ve bunun bir başı ve sonu varsa, bu yolculuk esnasında zaman zaman biz duraklarda duruyorsak, şu an bugün bu enstitü bizim durağımız.
Gerçekleştirilen konferans sonrasında yazar Yaşam Parodisi ve Zaman Kimseyi Beklemez adlı kitaplarını imzalayarak hem enstitü kütüphanesi ile hem de kıymetli okuyucuları ile paylaştı.
Yolcu ve hız. O zaman hayattan tad alarak yaşamak istiyorsak doğru hızla yaşamayı bileceğiz. Kaza yapmadan. Doğru hızla yaşamayı bilirsek biz hayatta karşımıza çıkacak, yani öndeki araçla mesafemizi koruyabilirsek ya da sadece önümüzdeki araçla değil, insanlarla aramızdaki mesafeyi de doğru seçebilirsek.
Dolu dolu geçen bir söyleşi sonrasında Doha'da bulunan Türk ve yabancılarla düşüncelerini paylaşan eğitimci yazar Seval Kirmit Yazar'a Yunus Emre Enstitüsü Koordinatör Vekili Tansel Aktu tarafından teşekkür plaketi ve belgesi verildi.